Anlarda halkımızı temsilen burada toplanmış bulunmaktayız. Biliyoruz ki tüm milletimizin kalbi şu an burada bizlerle beraber atmaktadır. Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın siyasi partilerimizin temsilcileri, sayın daire amirleri, değerli konuklarımız. Milletimizin tüm onur ve asaletiyle Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün rehberliğinde tarih sahnesinde bir defa daha şaha kalkışının başlangıcı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz'dur. Bütün umutların tükenmeye başladığı bir dönemde Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk milleti için bağımlı yaşamaktansa ölmek daha iyidir diyerek Samsun'a çıkması bağımsızlık ve özgürlük mücadelemizin başlangıcı olmuştur. Bugün burada on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı çelenk sunma töreni için toplanmış bulunmaktayız. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı çelenk sunma töreni programını arz ediyorum. bir. Atatürk Anıtı'na İlçe Gençlik ve Spor Müdürlüğü iki. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı. İlçe Gençlik ve Spor Müdürlüğü adına çelenk sunmak üzere İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Davut Ertiryaki'yi davetimi arz ederim. Bir şerefli milletin şanlı çocuklarıyız. Kalplerimiz, nabzımız vatan diyerek atar. Ayrılmadan yürürüz, göğsümüzde iman var. Şimdi sizleri başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete intikal eden tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşunda bulunmaya, ardından da birlikte şanlı bayrağımızı göndereceğiz.
Düşen vazifeyi yerine getirecektir. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımızı ve bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecemizi en içten duygularımla kutlar, bu kutlu gecenin halkımıza hayırlar getirmesini temenni ederim.
Değerli halkımız, sizleri Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde hep birlikte İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyoruz.
Deryacığım, Derya. Ne haber bebeciğim?
Duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş doğar, yürüyelim arkadaşlar.